Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bundan tam 41 yıl önce 24 Haziran 1980 tarihinde Altınoklara ait bir daireyi kiralamak istediklerini beyan ederek kiracı adı altında evlerine giren ve önlerine konulan yemeğe hain kurşunlarla karşılık veren teröristler tarafından alçakça katledilen Milliyetçi Hareket Partisi Gazi Osman Paşa İlçe Başkanı Ali Rıza Altınok, eşi Fahriye Altınok ve henüz 16 yaşında olan kızları Nilgün Altınok'u şehadetlerinin yıl dönümünde rahmetle ve minnetle anıyoruz. Sayın Başkan, kurulduğu günden beri Türk sendikacılık hareketine yeni ve milli bir soluk getiren ehliyet, liyakat ve Türk devletine sadakati benimseyip çalışanların hakkını adalete uygunluk prensibinde savunan eğitim, sağlık, ulaşım, kültür, sanat, diyanet, enerji, haber, büro hizmetleri gibi toplam 12 meslek kolundan müteşekkil olan sendika başkanlığı ve sayıları 430 bini aşan üyesiyle birlikte Dikbaş, Tok Karın ve Mutlu Yarın iddialiyle var olan ilke ve emek mücadelesinin adresi Türkiye Kamu Sendikaları Konfederasyonu'nun kısa adıyla Türkiye Kamu Sen'in 29. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Demokrasinin vazgeçilmezlerinden olan sendikal çalışmalarında başarılar diliyorum. Sayın Başkan, ülkemiz hem bölgesinde hem dünyada insan merkezli girişimci diplomasi anlayışıyla ve yenilikçi diplomasi anlayışıyla her geçen gün etkisini
Buyurun Sayın Bülbül.
ve kapasitesini artırmaktadır. 17 Haziran tarihinde gerçekleştirilen Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Dışişleri Bakanları toplantısı Antalya'da gerçekleştirilmiştir. Bu toplantının akabinde 18-20 Haziran 2021 tarihinde yine Antalya'da Antalya Diplomasi Forumu 12 devlet ve hükümet başkanı, 47 Dışişleri Bakanı, 50'ye yakın ülkenin büyükelçi ve diplomatlarının katılımı ile gerçekleştirilmiştir. Son derece başarılı temasların ve toplantıların gerçekleştirildiği Diplomasi Forumu, yenilikçi diplomasi yeni dönemde yeni yaklaşımlar başlığı adı altında adeta dünya çapında yeniliklerin ve diplomaside yeni anlayışların habercisi olmuştur. Bu açıdan son derece başarılı bir şekilde hem organizasyon açısından hem Covid döneminde alınan
Buyurun.
Sağlık tedbirlerine riayet bakımından ve kurulan hem birebir temaslar hem de yapılan toplantılar açısından çok mükemmel bir organizasyon olduğunu ifade ediyor. İnşallah Antalya Diplomasi Forumu'nun dünyanın en önemli diplomatik çalışmalarının yapıldığı forumların başında gelmesini temenni ediyoruz. Sayın Başkan, İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamayla 5 PKK terör örgütü mensubunun daha ikna yoluyla teslim olduğunu açıklamıştır. Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nce yürütülen ikna çalışmaları neticesinde PKK terör örgütünden kaçan 5 terör örgütü mensubu güvenlik güçlerimize teslim olmuştur. Teslim olan örgüt mensuplarının 2009-2015 yılları arasında terör örgütüne katıldığı, Suriye, Irak ve İran'da faaliyet gösterdiği tespit.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Teslim olan örgüt mensuplarının birisinin ailesinin Van'da evlat nöbeti tutan ailelerden birisi olduğu da bu açıklamada ifade edilmiştir. Böylelikle evlat nöbetinde evlatlarını bekleyen ailelerin 26.sı da evladına kavuşmuştur. Yürütülen ikna çalışmaları sonucunda 2001 yılında sadece teslim olan örgüt mensubu sayısının 86'ya yükselmiş olduğu bu açıklamada ifade edilmiştir. Bu son dönemde özellikle örgütten ayrılışları, kopuşları ve devletimizin çok samimi bir şekilde yürüttüğü ikna çalışmaları göz önüne alındığında örgütün çok ciddi bir çözülme içerisinde olduğunu ve bölge insanından hiçbir şekilde destek görmediği gibi bölge insanının bizzat özellikle
Buyurun Sayın Bülbül.
evlat nöbetinde olan annelerimizin de bu noktada hem ülkemizde hem bütün dünyada çok ciddi bir takım mesajlar vermiş olduğunu göz önüne aldığımızda inşallah bu terörün hiçbir şekilde vasat bulamayacağı ortamların, vasat bulamayacağı durumların yakın olduğu kanaatinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Bölgemizde ve ülkemizde, ülkemizin içerisinde teröre katılımın son derece neredeyse sıfıra yaklaştığını, inşallah sınırlarımızın ötesindeki terör faaliyetlerini de engellemek suretiyle bölgenin huzura ve barışa kavuşacağını temenni ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.